1984 yılında Pakistan'ın Pencap eyaletinde kurulmuş Ajako Tiyatrosu, ünlü Sufi şair Abdullah Şah adına bir oyun sergiler. Oyun sonrası seyirciler arasından yaşlı bir adam Sufi şairi canlandıran oyuncuya doğru yaklaşır. Yanında bir çocuk vardır. Ona "Torunumun durumu çok kötü oğlum, bir okuyup üfler misin?" diye sorar. Bu duruma hazırlıksız yakalanan oyuncuysa "Ben Abdullah Şah değilim, oynuyorum sadece, oyuncuyum ben" demeye kalkışsa da yaşlı adam "Sen oyuncu değilsin oğul. Abdullah Şah sen de vücut bulmuş. Sen onun avatarısın." O ana şahit olanlarsa oyunculuğun ve tiyatronun yepyeni bir boyutunun farkına varırlar. Oyuncu canlandırdığı karakterin reenkarne olmuş halidir. Dinlediğiniz hikaye Ajako Tiyatrosu'nun genel sanat yönetmeni ve aynı zamanda oyun yazarı Şahid Nadim'in 27 Mart Uluslararası Dünya Tiyatrolar Günü için yazdığı yazıdan bir alıntıdır. Yazının hepsini okumaya davet ediyorum sizi. Bu vesileyle de Dünya Tiyatrolar Günü'nüzü kutluyorum. Öncelikle sağlıkla kalın, önleminizi alın ama mutlaka ve mutlaka tiyatroyla kalın.